Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün bir motif yapalım beraber. Şu elimde görmüş olduğunuz ortası katmer katmer duran çok cici bir motif var elimde. Bunu beraber yapalım istedim. Dilim döndüğünce şimdi sizlere modelin yapılışını anlatacağım. Bunun için iki renge ihtiyacım var. Benim şu anda örnek olarak yaptığım için kullandığım ip, elimde olan ipler Alize Cotton Gold ipliğim var. 3 numarada 3 milimetrelik de bir tığım var. Şimdi her zaman olduğu gibi yuvarlak motif başlarken kullandığımız yöntem olan sihirli yuvarlakla başlayacağız. Orta parmağımıza doladık ipimizi. Şöyle bir halka oluşturduk. Tuttuk sıkıca. İpliğin içinden tığımızı geçirip örgüye katacağımız iplikle şöyle bir ilmek oluşturduk ve bir zincir çekip sabitledik. Çıkarınca parmağımızdan sağlamca tutmamız lazım ki kaçmasın. Tutuyoruz ve bu halkanın içerisine şöyle ipliğin içine batmamaya gayret edelim. Halkayı sıkıştıramayız. Toplam 16 tane sık iğne yapacağız. 3 4 5 6 7 8. Halkayı küçültmek için şu ipi çekiştiriyoruz. 9 10 11 12 13 14 15 ve 16. 16 tane sık iğne yaptıktan sonra şu ipliğimizi çekiştirip halkamızı küçültüyoruz. Çekiştirdikten sonra direkt kesmeyin. Çünkü halkanın içinden iplik çıkabilir. Şöyle daha ince bir tığ kullanarak ben arkaya çekiyorum onu. Şöyle bir zincir atıyorum. Zincir çekermiş gibi sağlamlaştırıyorum. Sonra bir iki daha çekip şöyle arkaya, ondan sonra kesiyorum. Ki kaçmasın içinden, kaçarsa motifimiz bozulur. 16 tane battıktan sonra şu ilk sık iğnenin tepesine kaydırma yöntemiyle bağladık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektik.
Bir doladık, bir atladık, ikinci sık iğnenin tepesine bir tek çektim, 2, 3'ten kapattık. Bir dolayıp üçlü trabzan yapıyoruz. Arada 3 zincir çekiyorum. 1 doladım, bir atladım. İkinci sık iğnenin tepesine battım. İlki tek başına kapatıyorum. Sonrakileri 2, sonrakini 2. Arada 3 zincir. Bir doladım, bir atla ikinciye. Şöyle bakalım. Birinciye değil ikinciye battık. İlki tek kapattık. Sonrakini ikisi birlikte, sonrakini ikisi birlikte. 1, 2, 3 zincir. Toplam 8 yuva yapıp gelelim. Şimdi burada belki 6 zincir çeksem daha iyi olurdu ama şimdi siz 6 çekebilirsiniz. Bir sonraki motifte 3 çektim. Şimdi buradan 1, 2, 3. zincirin içine battım ve kaydırma yöntemiyle sıramı tamamladım. Sonra 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektikten sonra örgümüzü geri çeviriyoruz. Buraya 1, 2, 3, şu en son oluşturduğumuz 4 zincirli küçük yuvaya 3, 4, 5, 6 tane ikili trabzan yaptık. Zincirin haricinde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma doladım. Örgümü çevirdim. Şurada görmüş olduğum bunun hizasındaki altta yuva oluşturduğumuz trabzanımızın içine şöyle katlayarak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ikili trabzan yaptık. Şöyle örgümüzü çevirdiğimiz zaman bunu şu katlanan yaprağı yapmak için şurada hiç zincir çekmeden şu ilk battığımız yere kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Burada bir yaprağı bitirdik. 4 zinciri çektikten sonra şurada oluşturduğumuz küçük yuva gibi bir sonraki trabzanın tepesine yine kaydırma yöntemiyle batıp şu küçük yuvayı oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincir. Döndük geri. Örgüyü çevirdik. Tığa doluyoruz. Buradaki yuvanın içine yine 1, 2 3 4 5 ve 6. Toplam 6 tane ikili trabzan yaptık. Tığıma doladım, örgümü çevirdim şöyle. Şu en son yaptığım trabzanın hizasına gelen bir alt sıradaki trabzana şöyle şunu katlayalım. Batıyoruz içine. 1 2 3 4 ve 5 tane. Toplam 1 2 3 4 5. Şimdi örgümüzü düzelttik. Bunu şöyle katlayacağız. Nereye? Başlangıç noktasındaki trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle. İki yaprağı bitirdik. 1 2 3 4. Bir sonraki trabzanın tepesine yine kaydırma yöntemiyle batıyoruz. Bir yaprak daha yapalım beraber. 3 zincir. Tığa doladık ve döndürdük. Yuvaya 6 tane. 1 2 3 4 5 6. Tığıma doladım. Modeli şöyle çeviriyorum. Şu en son trabzanın hizasında olan bir alt sıradaki trabzana şöyle katlayıp 5 tane. 1 2 3 4 ve 5 yaptıktan sonra düzeltiyoruz modelimizi. Bunu yine böyle katlayacağız. Başlangıç noktasındaki trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle 1 2 3 4 zincir. Bir sonraki yaprak için yuvayı oluşturuyoruz. 1 2 3 zincir, geri dönüp aynı işlemi yapacağız. Toplam 8 tane yaprağı yapalım. Gelelim. Son yaprağı da beraber yapalım. 4 zincir çektik bir önceki yaprağı kapatınca. Şurada başladığımız zincirin ortasına yine kaydırma yöntemiyle batacağız. 1 2 3 döndük geri. Toplam burada 6 tane. 3 4 5 6 tane ikili trabzan. Aynı şeyi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tığımıza doladık. Döndürdük. Aynı hizadaki bir alttaki trabzanın içine de yaptık 5 tane. 2 3 4 ve 5.
3, 4, 5. Şimdi bunu da yine buradaki başlangıç noktasına sabitleyeceğiz. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yaprağımız oldu. Bir zincir çekiyoruz ve bu renkle işimizi bitiriyoruz. Hemen bir ince tığla alalım arkaya. Kendi renginin içinde yürütelim. Belli olmasın. Şimdi beyaz kısma geçeceğiz. Beyaz ipliğimizi aldık. Bir ilmek oluşturuyoruz. Şöyle modelimizi çeviriyoruz arka tarafını. Şurada geçiş noktalarımız var. Onlara batarak yine yuvalar oluşturacağız ki kare formatına çevirelim. Bir sonraki sırada. Şurada geçiş noktasında hemen bir boşluk buluyoruz. Bak şurası. Buraya sık iğne alarak battım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Çok gevşek çekiyorsanız siz zincirlerinizi ya da çok sıkı çekiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Çok böyle kasmasın ya da çok botluk yapmasın. Şuraya geçiş noktasına batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3, 4. Bir sonraki geçiş noktasına sık iğne batıyorum. 1, 2, 3, 4. Bir sonrakine toplam burada da 8 yaprak var. 8 yaprağın arkasına 8 tane yuva oluşturacağız ve her birinde 4 zincir çekerek ve sık iğne ile batarak. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Şöyle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ve geldik başlangıç noktamıza. Şu başlangıç sık iğnesinin içerisine kaydırma yöntemiyle geçelim. Yuvamızı kapatalım. Bir sonraki yuvaya sık iğne batalım. Evet, yuvalarımız hazır. Şimdi yuvaların üzerine 1, 2, 3. 3 zincir çektim, bir trabzan sayacağım. Aynı yuvaya 2 tane ikili trabzan. 1, 2. 1, 2 zincir. Geçiyoruz bir sonraki yuvaya. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 1, 2 zincir. Aynı yuvaya köşe oluşacak burası. 1, 2, 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 zincir. Bir sonraki yuvaya geçiyoruz. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. Şuradakinin aynısı. Burada zinciri de saydık. 2 tane yaptık. Toplam 3 tane oldu. 2 zincir çekiyoruz. Geçiyoruz. Köşe yapacağız. Yani 8 yuvanın 4'üne köşe oluşturacağız. Geçişteki 4'üne de 3 tane trabzan yapacağız. Aralarda ikişer zincir. 1, 2. Köşe ortasında da 2 zincir. Yine 3 tane trabzan aynı noktaya köşe yaptık. 2 zincirde geçiyoruz ve bir sonraki yuvada 3 tane trabzan oluşturuyoruz. Bu şekilde şöyle bakalım. Bir köşe, bir kenar, bir köşe, bir kenar. Hepsini yapıp gelelim. Sırayı beraber bitirelim. 1, 2 zincir çektik. Şurada köşeyi, son köşeyi oluşturduktan sonra şu başlangıç noktamıza kaydırma yöntemiyle batıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Var olan trabzanların tepesine birer tane batacağız. İkili trabzan, ikili trabzan. Boşluğa 2 tane. 1, 2. Geçişte yine 2 zincir. Köşe ortasına aynı işlemi yapacağız. 1, 2, 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. Aynı noktaya 3 tane daha. 1, 2, 3. Köşeyi de döndük. 2 zincir çekiyoruz. Şuradaki boşluğa 1, 2 tane ikili trabzan. Sıradaki 3 taneye birer tane. 1, 2 ve 3. Her üçüne de birer tane battık. Bu boşluğa da 2 tane. Şimdi altta 3 tane olan trabzanımızı 2 sağdan 2 soldan arttırarak toplamda 2, 4, 6, 7 tane yaptık kenar geçişinde. Şimdi geçiyoruz köşeye, 2 zincir çektik. Köşe ortasında yine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane daha aynı noktaya ikili trabzan.
Geçişte yine 2 zincir. Aynı işlemi tekrarlayarak buraya kadar gelelim. Sırayı beraber kapatalım. Son köşeyi yaptım. 2 zincirimi çektim. Geçişteki şu boşluğa 2 tane ikili trabzan yaptıktan sonra bu sırayı bitiriyoruz. Yine zincirin tepesine batalım. Şöyle saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eşitlemiş olduk. Şimdi üst sırada yine 3 zincirle başlıyoruz. Ve her bir trabzanın tepesine birer tane yapacağız. Boşluğa yine 2 tane yapacağız. Yalnız ben bu sırada şu köşe geçişine kadar ki 2 zincir çektiğimiz yere bir zincir çekiyorum. Biraz daha derli toplu olsun diye, ama eliniz çok sıkıysa siz 2 de çekebilirsiniz. Köşe ortasına 1, 2, 3 tane ikili trabzan yaptık. 2 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 tane daha aynı noktaya köşe dönüşü için ikili trabzanı yaptık. Bir zincir, şuradaki boşluğa 2 tane trabzan. Altta 7 tane 7 trabzanlarımız, her birine birer tane batıyoruz. 3, 4. 5. 6. 7, 8, 9. Bu boşluğa da 2 tane, 10 ve 11. Evet, kapımız çaldı. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Komşum Rize'den gelmiş. Rize mandalinası getirdi sağ olsun. Şimdi bir tane, bu arada ben de Rizeliyim. Bir zincir çektik. Burada ilk başta 3 tane olan ikili trabzanımızı toplamda 7 yaptık. Sonra 11 yaptık. Bu artık son sıramız. Bir zincirimizle geçiyoruz köşeye. 1, 2, 3. 3 zincirden, 3 trabzandan sonra 2 zincir. Sonra 1, 2, 3. Aynı yere 3 tane daha. Bir zincirle geçelim. Aynı işlemi tekrarlayalım ve şuraya gelince iğneyle hiç kendini belli etmeden kapanmayı göstereceğim size. O yüzden sıramızı bitirip buraya kadar gelelim. Ayrıca videoyu yüklerken açıklama kısmında da sık iğne ya da trabzanla biten motiflerimizi nasıl ekleyeceğimize dair bir video linki vereceğim. Oraya bakarak, onu inceleyerek de Eklemelerinizi yapabilirsiniz. Şimdi sıramızı bitirelim. Şuraya bir gelelim. İğne ile kapama yapalım. Motifin son aşamasına geldik. Şimdi şöyle biraz uzun ipliğimizi keselim. En son yaptığımız şurada trabzanın içerisinden ipliği çıkarıyoruz. Elimizi alıyoruz, bir tane etamen iğnesi. Etamen iğnesi değil bu ama arkası kalın olduğu için yapabilirim herhalde. İğneye ipliği geçiriyoruz. Evet. Şimdi son bağlantıyı da şöyle hiç fark edilmeyecek şekilde yapacağız. Şurada ilk zincir değil de ilk trabzanımızın şu üstteki iki ipliği altından geçiriyorum iğnemi. Sonra şu ipliğin ilk çıkış noktasından aşağıya doğru iğnemi tekrar batırıyorum. Şöyle bir ilmeğimiz oluştu. Bakın şu anda bağlantı noktası hiç belli değil. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne artısı var ne eksisi var. Eğer burada iğneyle yapmadığımız zaman bir çıkıntı oluyor ve fazlalık olabiliyor. Onu dikkat edip birleştirirken ona göre yapmak lazım ama şu anda bunu yaptığımız zaman ne kendini belli ediyor bitiş noktası ne de artısı ve eksisi oluyor. Şimdi arkaya geçtim. Bazı motiflerde bunu yaptım. Hepsini de yapmadım da denk gelirseniz eğer şöyle iğneyle sağlamlaştıralım ipimizi. Motifimizi bitirmiş bulunmaktayız. Evet, az önce de dediğim gibi bağlantı birbirine eklemek için daha önce çekmiş olduğum bir video var. Onu da açıklama kısmına bırakırım. Farklı videoların linklerini de açıklama kısmına bırakırım. Dilediğiniz zaman dilediğinize bakarak yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki modelde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.